Diğer bir soru, meziyetin varsa hafâ türâbında kalsın, ta neşü nema bulsun. Bu da hizmetimiz içinde bilhassa imana ve Kur'an'a hizmet içinde ettiği hizmete karşılık kendisini gösterme arzusuna kapılan bir kısım kimselere karşı yapıcı, uyarıcı bir ikazdır. Cenab-ı Hak herkesi yaratmıştır ve ala meratibim herkese meziyet vermiştir. Kimisi meseleleri fevkalade takdim eder, takdim kabiliyeti vardır. Kimisi davranışlarıyla fevkalade cazip ve çarpıcıdır, haline bakar, Müslümanlığa ısınırlar. Kimisinin fevkalade aşkı ve heyecanı vardır. Fakat anlatamaz hiçbir meseleyi. Subaylarımızdan bir tanesi vardı, ara sıra böyle teması da hissettirmemek için kaçar kaçar gelirdi, askerken anlatıyorum. Sonra da o marifesini devam ettirdi, Allah selamet versin. Çok imanlı bir insandı, coşkundu, yanımda oturur hıçkıra hıçkıra ağlardı çocuk gibi. Ayrıca büyük bir komutanımız da vardı, o da öyle. Dilini gösterirdi ara sıra, şununla meseleleri anlatamıyorum derdi. Fakat Cenab-ı Hakk'ın bana verdiği şu imkanla ben destek olayım da siz anlatın yani. Ne yapılacaksa onu siz yapın derdi. Allah ona bir istidat vermiş, o heyecanıyla Allah indinde çok değerli ve çok kıymetlidir. Bir başkasına da anlatma imkanı vermişse o da anlatacaktır onu. Bir başkasına da Cenab-ı Hak işleri en güzel şekilde tanzim etme, düzene koyma, programa koyma. Allah onu vermiştir. Bir başkasına da öyle bir gönül vermiştir ki hakikaten arş gibidir o. Teveccüh ettiği zaman ashab-ı kiram arasında böyleleri vardı. Bir dua mua olduğu zaman, bir yemin işi falan olduğu zaman hemen müracaat ederlerdi. Efendimiz buyurmuştu ki sallallahu aleyhi ve sellem, eğer yemin etse yemininde yalan çıkmaması için Allah Celle Celaluhu bunun dediği şeyi yaratır. Bunun manası şu idi. Yani vallahi ya Rabbi ben yatmayacağım, şu gökten bir parça düşsün buraya dediği zaman Cenab-ı Hak gökten bir parça düşürürdü onun için. Hadiseler de var, misallendirmeyeceğim, meseleyi uzatmış oluruz. Lev akseme alallahi leeberreh buyurdu Efendimiz. Allah'a kasem etse Allah yemininde bar yapar, halis olmaz yemininde. Öyle insanlar vardır. Onların etrafına koşarlardı, hele dua et derlerdi. Bir muharebede sıkıştıkları zaman etrafını sararlardı, hele dua et derlerdi. Ve bunlardan bir tanesi de Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh. Birini anlatma, hepsine bedel yeter. Sa'd ibn Ebi Vakkas dualarıyla meşhurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastayken öleceğim diye hicretim tamam olmayacak benim diyordu. Medine'ye gitmiş, Mekke'ye dönmüş, orada ikamet ederken Mekke'de yine Medine'ye dönecek. Tam muhacir olmak için hastalandı. Titriyordu, hummaya tutulmuş gibi. Efendimiz yanına gelince ağladı çok. Ya Resulallah dedi. Herkes hicret etti, ben de ettim. Şimdi burada ölüyorum, muhacir olamayacağım ben diyordu.
Mirasım işte Allah için olsun filan diyordu. Servetim bütün Allah için olsun. Efendimiz onu takdir buyurdular. Ne vereceğini takdir buyurdular. Sonra da buyurdular ki hayır, sen hicretini tamamlayacaksın. Allah'ım benim ashabımın hicretini tamamla buyurdu. Senin elinden çokları zarar, çokları da fayda görecekler. Yani İran'ı fethedeceksin. Sasani saltanatını yıkacaksın, İranlar zarar görecek, Müslümanlar da senden çok fayda görecekler. Ve duasının kabulü için ona dua etti. Duası makbul idi. Herkesin ödü kopuyordu Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın duasında. Şunu naklederler bize. Derler ki bir gün bir tanesi siyer kitaplarında bir topluluk içinde Seyyidina Hazreti Ali'ye sövüp sayıyor, ağzına geldiği gibi Hazreti Muaviye'ye dil uzatıyor, Talha'ya bir şey diyor, Zübeyir'e bir şey diyor radıyallahu anhum. O da oraya geldi, çekti bir kenara, çok edepli bir insandı. Nasıl olmasın ki Efendimiz Uhud'da ona belki 1000 defa at, anam babam sana feda olsun dedi. Ve nasıl olmasın ki Efendimiz ara sıra onu gösterirdi, derdi, bu benim dayımdır, varsa böyle dayısı olan göstersin derdi. Yaşta Efendimiz'den küçüktü ama dayızadesiydi. Yanına sokuldu o adamın, sövüp sayıyordu efendilerimiz, ashab efendilerimize. Ona dedi ki bak çok kötü bir şey yapıyorsun. Yapma, o zatlar Allah indinde makbul kimselerdi. Sen kötü bir iş yapıyorsun. Sen de kim oluyorsun dedi. Bir hakaret de ona savurdu. Hemen orada ellerini açtı, kıbleye doğru döndü. Allah'ım dedi. Ben öyle zannediyorum, o zatlar hakkında beni yalan çıkarma. Eğer onlar senin nezd-i üluhiyetinde kıymetli kimselerse, şurada şu zatları ikaz edecek bir şey göster. Nereden çıktığı belli olmayan bir deve toplumu yara yara birden o topluluğun üzerine yürüdü ve dakikasında adamı devenin ayakları altında gördüler. O da eve doğru geliyordu, dolmuştu. Öyle bir dua ettiğine de belki pişmandı. Arkadaşlarımız arasında bir de böyleleri vardır. Ellerini açar, dergâh-ı nezd-i ahadiyete teveccüh eder. Allah'ım der, hakkı batılın savletinden kurtar. Ve 2-3 asırdan beri ağlayan bu cemaate artık bir fereç, bir mahreç ihsan eyle. Şu sayeden kardeşlerimizin sayını bir daha heba etme. Birkaç defa oyunumuzu, hendesemizi bozdular. Birkaç defa neslimize kıydılar, canımıza kıydılar. Irzımızı çiğnedi, namusumuzu talan ettiler. Bir kere daha aynı hasret dolu, hicran dolu halleri bize yaşatma der. Zaten sayeden kardeşlerimiz de vardır. Fiili ve kavli duanın inzimamıyla Cenab-ı Hak inşallah kanatlar çarpıp yükseklere doğru yükselme imkanını bizlere bahşeder. Evet, esas arz edeceğim şey benim, meziyetim varsa hafâ türâbında kalsın. Bu topluluk içinde herkese Cenab-ı Hak böyle bir meziyet ihsan etmiştir. Ama fert bunları göstermemeli.
Onları saklamalı. Ne kadar saklı olursa o kadar güçlü tohumların neşvü nema bulmasına vesile olur. İddialı olmamalı insan. Ben vaaz edersem, sohbet yaparsam bazı kimseler irşad olur. El-iyazu billah. Bunu katiyen kafadan çıkarıp atmalı. Öyle düşünmeli ki insan, hani benim gibisi düşünemez öyle de, yani şöyle düşünmeliyim. Yani şu vaaz-ı nasihatı da Cenab-ı Hak bana bir mükellefiyet olarak verdi fakat çok ağır bir şey. Keşke vermeseydi, o daha iyi bilir de keşke vermeseydi. Keşke şu işleri yapmaktansa emanetini alsaydı, ruhumu kabzetseydi. Bana düşmemişti bu işler. Belki selahiyetli kimseler ihsan ederdi. Yani onu bir meziyet sayıp ve başkalarına karşı tefahüre bir vesile sayıp görünmeye çalışmamalı. İnanmalı ve şunu nefsini de ikna etmeli ki ben olmasam belki insanlar doğruyu daha açık, daha seçik görürler, doğru yolu bulurlar. Bir başkası da mali imkanı ile öyle. Rabbim bana nezaretçi, emanetçi olarak bu imkanları vermiştir. Ben de şimdi kullanıyorum. Ona çok şükür. Bana bu duyguyu, bu hissi vermeseydi ben nereden verecektim? Hem mal verdi hem de verme hissini verdi. Öyleyse hani mal vermediği bir şükür edecekse ben iki şükür etmem lazım. Mal verdi, verme hissini de verdiyse bana üç tane şükür yapmam lazım bana. Çünkü meziyetlerle beni serfiraz ediyor. İçinden demeli ve katiyen bununla görünmemeli. Hafa turabı altında kalmalı, toprak olmalı. Sadi'nin dediği gibi hak şev hak taruyen de gül. Toprak ol ki gül bitiresin. Çünkü topraktan başkası gül bitirmez. Toprak ol. Meziyetin varsa sakla, görünme. Allah dilerse seni mümin kalplere sevdirir ve bunun önünü de kimse alamaz. İşi Allah'a bırak.